Teknoloji hayatımıza ne kadar entegre olursa olsun çoğu zaman bizlere sadece birer veri olarak kalmamız gerektiğini hatırlatıyor. Bunu söylüyorum çünkü ne kadar çeşitli bir çalışan sınıfına sahip olursa olsun teknolojinin arkasında büyük şirketlerin olduğu gerçeğini değiştirmiyor. İşte bizi yalnızca birer veri olarak hatırlatan araçlardan biri de delikli kartlardı. Bu kartlar sadece birer bilgi taşıyıcısı değil, bireyin sistem içindeki konumunu belirleyen ve onu standart kalıplara sığdıran bir mekanizmaydı. Alice Harikalar Diyarı'ndaki boşluğa düşen şey de yalnızca bir kart değildi. Aynı zamanda özgürlüğü, iradeyi ve kimliği sorgulatan güçlü bir metafordu. Bugün delikli kartlar tarihe karışmış olabilir. Ancak onların temsil ettiği anlayış hala yaşamımızın birçok alanında varlığını sürdürüyor. Hadi başlayalım.
There's a time when the operation of the machine becomes so odious, makes you so sick at heart that you can't take part. You can't even passively take part. And you've got to put your bodies upon the gears and upon the wheels, upon the levers, upon all the apparatus, and you've got to make it stop. And you've got to indicate to the people who run it, to the people who own it, that unless you're free, the machine will be prevented from working at all.
Herman Hollerith'in icat ettiği delikli kartlar 19. yüzyılın sonlarından itibaren veri işlemede devrim yarattı. Ancak bu teknoloji sadece teknik bir yenilik olmanın ötesinde toplum üzerinde yarattığı etkilerle de önemli bir dönüşümün parçasıydı. Özellikle kartların üzerindeki o meşhur uyarıyı hatırlayalım. Katlamayın, iğnelemeyin veya tahrip etmeyin. Ben de zamanında bu sözle defalarca karşılaştım. Bu basit cümle delikli kartların hassasiyetini ve değerini vurgularken aynı zamanda bürokratik sistemin simgesi haline geliyordu. Belgelerin geçerliliğini korumak amacıyla verilen katlamayın, yırtmayın, karalamayın gibi uyarılar yalnızca fiziksel bir nesneyi koruma talimatı değil, aynı zamanda düzen ve kontrolün hassas dengesini işaret eden bir semboldü. Kartları korumak, bireyin sistem karşısındaki güçsüzlüğünü ve sistemin birey üzerindeki kontrolünü simgelerken aynı zamanda toplumsal düzenin sürekliliği için dayatılan kuralları hatırlatıyordu. Böylelikle Yeni Deal dönemiyle birlikte delikli kartlar hayatın ayrılmaz bir parçası haline geldi. Özellikle 1930'lar ve 40'lardaki bu dönem Amerika Birleşik Devletleri'nde Franklin Roosevelt'in başkanlığında büyük buhran sonrası ekonomiyi toparlamak amacıyla bir dizi ekonomik reform ve yeniden yapılandırma programı olarak uygulandı. Delikli kartlar sosyal güvenlik ödemelerinden devlet kayıtlarına kadar birçok alanda kullanılarak bireylerin devletle olan ilişkisini şekillendiren bir araç oldu. Türkiye'de de 20. yüzyılın ortalarından itibaren nüfus sayımları, seçim sistemleri ve resmi kayıt işlemlerinde benzer teknolojiler devreye girdi. SSK sicil kartları, bankacılık fişleri ve çek defterleri gibi belgeler bu sistemin önemli parçalarındandı. 1990'lara kadar maaş bordroları ve öğrenci not fişleri de bürokrasinin vazgeçilmez unsurları arasındaydı. Tabii 1940'lı yıllarla birlikte delikli kartlar hakkında daha fazla popüler kültür ürünü ortaya çıktı. Romanlarda, filmlerde ve dergilerde sıkça yer alarak hem modern teknolojinin bir sembolü hem de bürokratik sistemin insanlık dışı yönlerinin bir metaforu olarak kullanıldı. The Machine Stops ve Catch 22 gibi romanlar ya da The Trial veya Brazil gibi filmler bu duruma örnek olarak verilebilir. Bir yandan da delikli kartların bu kadar büyük bir sembol haline gelmesini sağlayan aslında öğrencilerdi. Bu yüzden dikkatimizi Berkeley, Kaliforniya Üniversitesi'ne çevirmeliyiz. 1960'larda Berkeley öğrencileri Amerika Birleşik Devletleri'nin giderek örgütsel bir toplum haline geldiğinin farkındaydı. Günümüzün büyük organizasyonlarının yalnızca ekonomik değil, aynı zamanda toplumun düşünce biçimini de şekillendiren devasa yapılar olduğu fikri dönemin popüler sosyolojik yaklaşımının merkezindeydi. Bu durum öğrenciler arasında giderek artan bir farkındalık yarattı ve örgütlü toplumun birey üzerindeki etkilerine karşı bir tepkiye yol açtı. Bu farkındalığın somut bir yansıması 1964 yılının sonlarında Kaliforniya Üniversitesi yönetiminin öğrencilerin kampüs içinde siyasi amaçlarla fon toplamasını yasaklamasıyla keskinleşti. Bu karar öğrenciler için sadece bir idari düzenleme olarak görülmedi. Aksine Amerikan toplumunda artan baskıya ve bireyin sisteme yabancılaşmasına karşı bir tepkinin fitilini ateşledi. Bu durum bize tanıdık elbette. Birçok öğrenci üniversitenin bürokratik bir makine gibi işlediğini dile getiriyordu. Hatta bazıları burayı bir bilgi fabrikası olarak tanımlıyordu. Görülüyordu ki seri üretim normlardan sapmalara asla tolerans göstermiyordu. Bu durum bana Hayao Miyazaki'nin yönetmenliğini yaptığı Geleceğin Çocuğu Conan bilim kurgu animesini hatırlattı. İnanılmaz derecede etkileyici ve kesinlikle izlenmeye değer bir yapım bence. Kıyamet sonrası bir dünyada hayatta kalmaya çalışan genç bir çocuğun macerasını anlatıyor. Anime, endüstrinin insanları mekanik ve katı bir düzen içinde yaşamaya zorlamasını, bireyleri yalnızca birer sayı ya da kaynak olarak görmesini ele alıyor. Bu yönüyle delikli kartların bürokratik ve kimliksizleştirici yapısını andırıyor. İşte bu bağlamda Özgür Konuşma Hareketi devreye giriyor. 1960'ların ortalarında kurulan bu hareketin temel amacı üniversitelerdeki baskılara karşı durmak ve öğrencilerin ifade özgürlüğünü savunmaktı. Özgür Konuşma Hareketi'nin başını çeken isimlerden biri Kaliforniya Üniversitesi öğrencisi Mario Savio'ydu. Savio ve diğer öğrenciler yalnızca eğitim kurumlarında değil, daha geniş toplumsal yapının da sorgulanması gerektiğine inanıyorlardı. Bu hareketin başlangıcı eğitimdeki otoriter yapının sembolü olan delikli kartlar ile birleşerek toplumsal bir dönüşümün başlangıcını işaret ediyordu. Özgür Konuşma Hareketi'ne katılan Hal Draper, kitlesel üniversite sistemini eleştirirken öğrencinin kendisini önceden programlanmış hareketler yapan bir dişliden başka bir şey olmadığı, ezici, kişisel olmayan yabancı bir makine içinde bulunduğunu ifade ediyordu. Elbette bu yabancılaşmanın en somut sembollerinden biri de bu dediğimiz delikli kartlardı. Delikli kartlar bilgi makinelerinin bir temsili haline gelmiş ve öğrenci protestolarında sembolik saldırı noktalarından biri olarak görülmüştü. Todd Gitlin Özgür Konuşma Hareketi'ni banliyö hayatının monotonluğuna, orta sınıfın kimliksizliğine ve katlamayın, iğnelemeyin, tahrip etmeyin anlayışıyla yönetilen üniversitelere karşı bir isyan olarak tanımlamıştı. Öğrenciler özellikle üniversitenin işletme yanlısı politikalarını savunan rektör Clark Kirk'e karşı çıkıyordu. Böylece Özgür Konuşma Hareketi'nin liderlerinden Mario Savio ve diğer protestocular Kaliforniya Üniversitesi'nin kişisel olmayan, bürokratik ve otomatikleşmiş eğitim anlayışına itiraz ediyorlardı. Bu aslında modern endüstriyel toplumun geniş çaplı bir eleştirisiydi. Eğer emeğinizin bir karşılığı yok ise ve daha çok sömürülmeye odaklı bir işleyiş biçimi var ise aslında vahim olan bu durum. İşte tam bu noktada hareketin en önemli anlarından biri Savio'nun unutulmaz teknolojik metaforlar içeren konuşmasıydı. Makinenin çalışması o kadar iğrenç bir hale gelir ki kalbinizi hasta eder. Bedenlerinizi dişlilere ve tekerleklere koymalısınız ve onu durdurmalısınız ve bu makineyi işleten insanlara, sahibi olanlara özgür olmadığınız sürece onun çalışmayacağını göstermelisiniz. Bu noktada delikli kartlar yalnızca teknolojik bir araç olmanın ötesinde insanları veriye, bireyleri de bir makinenin dişlilerine dönüştüren sistemin bir göstergesi olarak algılanmıştı. Gözümüzü Türkiye'ye çevirdiğimizde eğitim sisteminin sanayi toplumunun ihtiyaçlarına göre şekillendiğini ve öğrencilere belirli kalıplar içinde yer açtığı yönünde eleştiriler sıkça dile getirilmişti. Aslında bu eleştirileri sadece üniversiteler için söylemiyoruz. Özellikle kitlesel üniversiteleşme süreci bireysel düşünceden çok standart bilgi üretimini teşvik eden bir sistemin oluşmasına yol açmıştı. 1980'ler ve 90'lar boyunca Türkiye'de öğrenciler merkezi sınav sistemlerine ve eğitimin bürokratikleşmesine karşı tepkilerini dile getirmiş. Eğitimle bürokrasi arasında bağ sıkça kişiselleşmeyen ve yabancılaştırıcı bir mekanizma olarak eleştirilmişti. Müfredatın tek tipleşmesi, öğrenci hareketlerinin baskılanması ve eğitimde standartlaştırma çabaları Berkeley'deki öğrencilerin karşı çıktığı düzenle pek çok ortak noktaya sahipti. Sınıf kayıtları için kullanılan delikli kartlar her şeyden önce standartlaşmayı ve birliği sembolize ediyordu. Savio, bireylerin üniversite tarafından işlenerek derecelerle birlikte adeta birer IBM kartına dönüştüğünü yazmıştı. Bir öğrenci başyazısı, bürokrasinin katılığı ve kişisel olmayan not verme sisteminin bir öğrenciyi kayıt ofisindeki 27.500 IBM kartından biri gibi hissettirebileceğini öne sürüyordu. Bir başka öğrenci üniversiteyi bir makine, bir IBM eğitim modeli olarak eleştirmişti. Berkeley'deki Du Bois Kulübü tarafından dağıtılan bir broşür, üniversiteyi büyük işletmeler tarafından yönetilen bir kart dilim makinesi olarak tasvir ediyor ve öğrencilerin birbirlerine IBM kartları kadar benzer hale geldiğini söylüyordu. Bu sembolizmi açıklamak ise sosyoloji profesörü Robert Blower'a düşmüştü. O kişisizlik duygusundan bahsederek bunun IBM teknolojisiyle somutlaştığını ifade etmişti. İronik bir şekilde öğrenciler delikli kartları kendileri için bir sembol olarak kullanmaya başladılar. Sonuçta onların gözünde üniversitenin onları gördüğü şey tam olarak buydu. Bu delikli kartların taşıdığı yetkiyi sahiplenme girişimiydi. Çünkü delikli kartlar üniversitede iktidarı elinde tutan bürokratik sistemin en görünür parçalarından biriydi. Ancak Berkeley'de bir öğrenci göğsüne şu yazıyı asarak bu durumu hicvetti. Ben bir UC öğrencisiyim. Lütfen beni bükmeyin, katlamayın, iğnelemeyin veya tahrip etmeyin. Elbette delikli kartlar üstüne basılı talimatlarla sistem tarafından korunması garanti altına alınmış bir nesne olarak öğrenciler için ironik bir model haline geldi. Ancak çoğu metafor gibi delikli kart metaforu da iki yönlüydü. 1964'te yeni öğrencilere hoş geldiniz diyen bir başyazı, kayıt sürecinin öğrenciler için adeta bir IBM makinesi tarafından yırtılma, tahrip edilme ve iğneleme riski taşıdığını öne sürüyordu. Kayıt sonrası bir öğrenci ise bir bilgisayar kartına damgalanmış küçük bir numara gibi hissediyorum diyerek bu sürenin ne kadar kişisizleştirici olduğunu dile getiriyordu. Delikli kartlar yalnızca bir dönemin teknolojik ve bürokratik sembolü olmanın ötesine geçerek bireyin sistem içindeki yerini ve kimliğini sorgulatan güçlü bir metafora dönüşmüştü.
Belki de artık geçmiş yeniden sorgulanmalı, gelecek baştan kurgulanmalıydı. Peki siz geleceği kimin kurgulamasını istersiniz? Sistem mi yoksa siz mi? Meraklı kalın.
There's a time when the operation of the machine becomes so odious, makes you so sick at heart that you can't take part. You can't even passively take part. And you've got to put your bodies upon the gears and upon the wheels, upon the levers, upon all the apparatus, and you've got to make it stop. And you've got to indicate to the people who run it, to the people who own it, that unless you're free, the machine will be prevented from working at all.